Demek inanç şifacısı sensin. Böyle diyerek seni küçümsemiyorumdur umarım. Yoksa ilahi sağlık hizmetleri gibisinden bir unvanımı tercih edersin. Tanrı benim için de bir şey söyledi mi?
İnanç şifacısı yeterli Dr. House.
Vay canına! Çok iyisin. H harfi bir de doktor önlüğü görüyorum. Olayına girmedim bile.
Hemşireler sizden çok bahsediyor.
Hiçbirine inanma. Donumun içindeki aslında çorap. İnanç, cehaletin eş anlamlısı değil midir? İnsanların ispatı olmayan bir şeye inanmaktan gurur duymalarını hiç anlamamışımdır. Aman ne büyük başarı.
Tanrı ona güvenmemizi istiyor. Birini güvenmeden sevemezsiniz.
Güven kazanılır. Dolapta saklanan birine güvenemezsin.
Siz kimseye güvenmiyorsunuz.
Fikirlerin açık. Kafan karışık değil, ilgilisin. Hangi ilaçları aldın?
Hiçbir şey. Biraz aspirin. Bir şeye odaklandım mı yemek yemeyi bile unuturum. Sonra da açlıktan başım ağrır.
Yani aspirin ve hastanelere gitmek caiz. Bir sürü insanın tıbbi yardım almasını engelleyen biri için enteresan bir tutum.
Dualara inanıyor olmam, toksinlere ve mikroplara inanmadığımı göstermez, öyle değil mi?
O şişe daha önce açılmış. Soğutucudan doldurmuşsunuz.
Evet.
Bunu ne sıklıkla yapıyorsunuz?
Saatte bir kez sürekli olarak içiyor. Mikrop olmasından mı şüphelendiniz?
Bizzat sudan şüpheleniyorum.